Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. İşte sizlere muhteşem bir rutielle geliyorum. Rutielimin adı ne biliyor musunuz? Her şeyi, her istediğinizi yaptırın. Yani artık sizin içinizden ne geçiyorsa o olsun diyelim. Yani şu anda şimdi yani şöyle bir rutiel düşün. Şimdi bakmayın bu ambiyansa, ben yeşil bir yaprak olduğu için defne yaprağı ortamı yeşil yaptım. Bir de göze hitap etmek istedim. Sizler mum yakmayabilirsiniz, e, ne bileyim bu renklerden bulamayabilirsiniz. Defne yaprağı olması şartıyla defne yaprağı rutieli geliyor. Bu rutielde dediğim gibi aranmak istiyor. Yani karşı tarafın sizi aramasını istiyorsanız arasın. Mesaj atmasını istiyorsanız mesaj atsın. Ya da bana yalvarsın, özür dilesin istiyorsanız özür dilesin. Ya da şöyle düşün. Artık ben onun gelmesini istemiyorum. Beni sevmesini de istemiyorum. Beni yordu. Ama intikam almak istiyorum. Yani artık ben çok koştum peşinde. Bu defa da o koşsun. Ben de ona hadi yallah diyeyim demek istiyorsanız işte bu defne yaprağı rutielini yapın derim. yüzde yüz sonuç alıyoruz. Bakın ben bunu kaç kişinin üzerinde denedim. Zaten biliyorsunuz ki defne yaprağı bir yaktığınızda tütsü gibi evin içinde ferahlık, enerjinizi çekiyor. Böyle güzel enerjiler veriyor, kötü enerjileri alıyor. Bu da onun gibi bir şey. Bu defne yaprağından yedi tane olması yeterli. Biraz da tuzumuz, bir de herhangi bir kalem bizim için yeterli. Birazdan başlayacağız ama ben size söylediğim gibi arkadaşlar, bu arada sesim biraz gitti gene, kusura bakmayın. Size söylediğim gibi ne istiyorsanız onu yazacaksınız. Yani ben şu anda bana beni araması için yapıyorum. Yani arama rutieli gibi düşünün. Aratma rutieli. Ama diyorsun, deseniz ki hani mesaj atsın, arasın ya da engelimi kaldırsın, engelimi kaldır yazarsınız. Yani siz ne istiyorsanız, içinizden ne geçiyorsa arkadaşlar onu yazın. Ama şöyle bir gerçek var. Önce kendinizi, bir ruhunuzu toplayın. Bakın arkadaşlar, ağlayıp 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 da sonra acıklı müzikler dinleyip gelip bu rutieli yapmayın. Neden? Zaten mutsuzsunuz. Enerjiniz dibe vurmuş. Gelip bir de rutieli yapıyorsunuz. Zaten olmaz. Olumsuz olur. Önce bir kendinizi böyle bir güzelce rahatlatın. Bir derin nefes alın. Bir mutlu olun. Bir kahkaha atın. Gerekirse kalkın bir müzik açın, oynayın. Bir enerjinizi depolayın. Gelin bunu yapın. Çünkü ağlamakla hiçbir yere varamazsınız. Ha diyeceksiniz ki ben defne yaprağı nereden bulacağım? Yaşı olur, kurusu, yaşı olmaz zaten. Kurusu olur. Yani var, aktarlarda her yerde var. Marketlerde bile var. Arkadaşlar oturup ağlamak yerine, elinizden telefonu düşürmek yerine, böyle bir bildirim gelecek, bir mesaj gelecek, beni arayacak mı deyip ya da çevrim içi mi diye her dakika onu takip etmek yerine bir kaldırın, bir, bir kaldırın bir Kendinize kalkın ve gidin markete, şunu alın gelin karşıma geçin yapın ve bu videoyu sonuna kadar izleyin. Sonuna kadar izleyin ki bir şeyini bile atlamayın, yani tek bir şeyini atlamayın. Ben size buradan açık açık stamların yok, enerjisi yok, onun yok, gök enerji yok, ay enerjisi, bu değil. Kendinize enerjinizi toplayın. Ağlamayın, şu gözyaşlarınızı silin. Bu ritüellerin zaten bir ömrü vardır. kırk sekiz saat içinde e, sizi gerçekten e, yeni ayrılmışlar, artık bir haftalık, iki haftalık, üç haftalık ayrılıklar vardır. kırk sekiz saat etkisini görür ama bazen arada uzun mesafe ayrılıklar vardır. Bakın rutielin günü yirmi bir güne kadar geçerlidir. Ama siz diyeceksiniz ki ben bugün yaptım, kırk sekiz saat geçti olmadı. Arkadaşım bir yerde bir hata yaptım, bir daha yap. Her gün yap istersen, sorun değil. Şimdi yedi taneleri aldık, dizdik, görüyorsunuz değil mi? Bakın ne yazıyoruz? Bu rutiele ne yapmak istiyorsak onu yazıyoruz. Ama önce kişinin adını biliyoruzdur inşallah. Anne adını bilmiyorsanız da Havva yazın. Bakın ben Ali yazdım. Ali. Havva oğlu Ali. Ne adı? Kolayca da yazılıyor arkadaşlar, kalemle de sorun yok. Arkasına da beni ara yazdım. Yani silik de olabilir, merak etmeyin. Hani ben yazdım da çok görülmedi. Hayali de yazabilirsiniz. Yani siz yazın yani. Hani görünmese de olur. Beni ara. Ali yaptım arkadaşlar. Hep rutiyellerde Ali oluyor. Etrafım alı kaynayacak. O da ayrı bir şey. Ya yazıyoruz? Ali, Havva oğlu. Sizinki Ahmet, Mehmet, Hayrullah. Ne bileyim yani ismi neyse onu yazın. Tamam, iki ismi varsa iki ismini de yazın. Sıkıntı yok. Yedi taneyi yazıyoruz. Arkasına da beni ara. Ben beni ara yaptım. Siz engelimi aç. Beni çok sev. Ya da benden özür dile. Mesaj at. Hani bu tarz şeyler yazabilirsiniz. Bunu yaparken de lütfen hayal edip odaklanın, olur mu? Hani olmuş gibi odaklanın. İçinizde bir ferahlama gelsin. Bir huzur gelsin. Zaten bakın tütsüyü yaktığımda da siz hissedeceksiniz. O tütsünün kokusu, bu defne yaprağının kokusu çok güzel olay. Ben hepsini şu anda tek tek yazdım sizi yormamak için. Kulak misafiri olun, beni iyi dinleyin. Can kulağıyla dinleyin bakın. Hepsini yaktım. yedi tane. Niye yedi? Benimkinin dört tane harfi vardı ya da beş tane harfi var. Niye yedi yapıyoruz dediğinizde de yediler, yani yedi bir e, uğurlu sayı gibi düşünün. O yüzden yanımızda da bir bardak suyumuz olsun ve tuzumuz. Arkadaşlar tuzumuzu unutmayın. Mumlara takılmayın. Ben mumları ambiyans olsun diye yapıyorum yine. Evinizde mum yoksa hiç önemli değil. Önemli olan kendinizi güzel, rahat hissettiğiniz bir ortam. Gündüz, gece, öğleden sonra, sabahın körü, ne bileyim hiç fark etmiyor. İstediğiniz bir zamanda, mutlu olduğunuz bir zamanda. Böyle bugün kahkaha attım ya. Arkadaşlar görüyorsunuz çok kolay da yazıl-, yakıldı. Çünkü kuruydu bu yapraklar. Yaş olmayacak arkadaşlar. Defne yaprağı yaş olmayacak. Bunları yakıyoruz ama yani hani çoğu yandı, çoğu yanmadı, ne olacak demeyin. Ben şimdi kolay olsun diye, siz de rahat görün diye şunun içine koyup da bir yakayım durun. Evet, yan yan yan. Bu yanarken ne yapın biliyor musun arkadaşlar? Ya sen beni arayacaksın, naz yapma oğlum, kızım, her neyse.
Sen bana geleceksin ya, tıpış tıpış geleceksin. Nedir bu? Biliyorum sen beni arayacaksın. Bunları yakarken hem kokuyu içinize çekin, hem de bu olumlamayı, bu düşünceyi kafanızda geçirin. Onun yüzünü, onun şeyini işte e, hayal edin falan demeyeceğim. Kalbinizden, ruhunuzdan, beyninizden çıkmıyor ki zaten. Önemli olan olacak. Oldu. Geldin ya, bu kaçarı yok oğlum, bunu geldin diyeceksiniz. O ateş yanarken bir avuç da tuz şöyle böyle elinizin ucuyla da serpin. Tuz nasıl bir, nedir biliyor musun? Hani yarama tuz bastın derler ya. Acıyan yarama tuz bastın, yanıyorum derler ya. Biz bu adamı yakarken bir de yarasına tuz basıyoruz arkadaşlar. Cayır cayır yakıyoruz. Görün bakın. Yandı, ben bu kokuyu içime çektim bir güzel. Siz de çekin. Elim biraz karardı. Dikkat edin, evi yakmayın ha. Kendinize doğru çekin. Burada videoyu durdurun isterseniz. Bir güzel koklayın. Ellerinizi birleştirin ve bir kafanızda hayal edin olduğunu, size mesaj attığını ya da engeli kaldırdığını veya aradığını. Ya ne bileyim ya kapınıza geldiğinizi. Ya ne bileyim evde küs kocana bile yapabilirsin. Kocanın senden özür dilediğini ya da sevgilin seni aramıyorsa araması için, özür dilemesi için. İlişkinizin daha iyi ilerlemesi için. Bu defne yaprağı kokusu evi sardı zaten şu an mis gibi. Sonra da içine suyumuzu dökeceğiz. Yani ben hepsini yakamadım. Siz yakabildiğiniz kadar yakın. Önemli olan kokusunu çekmek. Dumanı çıksın. Yeterli. Zaten kokusu çıkar. Bunun içine de suyu döktük. Bu suyu da bir güzel ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Ellerime bakın, çok kötü oldu. Bu suyu da alıyoruz, toprağa serpiyoruz. Diyeceksiniz bizde toprak yok, ben apartmanda oturuyorum, yerim beton, şudur budur. Önemli olan balkonunuzdan çıkın, serpin. Toprağa buluşur o zaten. Siz serpin. Toprağa serpin ya da balkondan bir yere serpin. Yani dışarı serpin. Toprakla o buluşur zaten. Bizim burada yaktığımız zaten tütsü ve koku önemli. Biz onu bir de tuz attık o ateşe, yaktık onu böyle, bir de tuz attık. Bir de yarasına tuz attık, yandırdık, kavurduk. Gelecek kapınıza. Ee, benim burada her şeyim yeşil oldu çünkü ben bu enerjiyi topladım arkadaşlar. Ben de bunu kendime yaptım yani söyleyeyim. Kendi derdime merham olmak istedim. Benim kendime yaptığım ritüeller de tutuyor aslında. Danışanlarıma hep yapıyorum. Ve danışanlarımdan çok güzel olumlu dönüşler alıyorum. Ya yemin ederim imkansızı başarıyoruz arkadaşlar. Bakın, imkansız demeyin, gelmez demeyin, gelir. Ya giden geliyor. Hangisi gelmedi ki? Siz bana açıklayın, gidenin hangisi gelmedi? Öyle ya da böyle geldi. Ama biz içimizde yüreğimizde ateş varken, yangınımız böyle hala tazeyken, onun bize gelmesini istemişken, Güzel zamanlar geçirip onunla birlikte olmak istemişken bunu yapıp karşı tarafı tetikleyeceğiz. Ha, bazıları diyor benim ben bu rutielle mi döndüreceğim? Sevse gelirdi. Hayır arkadaşlar, bazısı inat, bazısı çekiniyor, bazısı adım atmak istemiyor, cesareti yok. Ya bazısı gururundan yapmıyor ya da duygularını içinde yaşıyor, saklıyor, tamam mı? Söylemiyor. Ben içimde yaşarım, dışa vurmam. Ama biz bunu dışarı vurmaya çalışıyoruz. Adama cesaret, adama ilk adımı attırma, ne bileyim karşı tarafa, kadın ya da bayana bizi kalbinde hissettirmesini sağlayacağız. Bu kadar basit. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim zillerini çalın. Beğeni bir basın, zahmet ettik, bir görüyorsunuz emek verdik. Ve Instagram adresimden D M'den bana yazın. Birlikte rutiel yapalım. Tarot falı bakıyorum ben, biliyorsunuz, normal fal, su falı. Derdinize derman olurum. Orada birebir görüşürüz sizinle. Instagram adresim Nazı Gülle Kahve Falı. Baş harfleri büyük. Nazı Gülle Kahve Falı. Zaten kahve fincanı resmi göreceksiniz. O benim adresim. Öpüyorum sizleri.